Allah rızası için koyun, bize de ortak. Yani bizim vakfımız da çok razıyız, çok da iyi gidiyor. Ama yine tekrar çok dikkatli olmanız gerekir. Biz vakfa, vakftan çok çalıştık, çok e, şey yaptık, bu hale getirdik. Siz de dikkatli olmanız gerekir. E, üzerinde duracaksınız, niyet edin, bizim vakfımız bozulmasın. Ama vakıf çok güzeldir. Dünya ahiret için de çok iyidir. Hem dünya için hem ahiret için. Yani bizim, biz de mübarek, mübarek bizim vakfımız üzerine koyduk, genel müdür yaptık. Ve siz de mecbur çalışacaksınız. Mübarekin dediğini yapın, hatasını inşallah olmayacak. Dikkatli olacaksınız. Biz de sonra dua ederiz inşallah. Yani o, o, onlar çalışıyor. O çalışmalara şey yapın da bize ortak edeceksiniz. Biz de ortak ederiz. İkimiz de niyetimiz e, Allah rızası için olsun. Biz de elimizde varsa da ortak ederiz. Siz de bize niyet edin, bize de kendine ortak. İşte alimler de medreseden çıkıyor. Tabii medrese din İslam'ın temelidir. Medresenin üzerinde duracaksınız, çalışacaksınız. Biz de size dua ederiz. Medresemiz din İslam'ın temelidir. Yani çok dikkatli olacaksınız. Ama medrese çok mu? Her şeye benzemiyor. Yani biz de dua ederiz. Biz medrese koyuyoruz. Siz de sahip çıkacaksınız.
Burada talebelerimiz beş, iki bin beş yüz elli beş sayısı. Biz Yakup Hoca onlarla da konuştuk. İnşallah en kısa zamanda üç bine çıkaracağız.
Beş binde olur. On binde olur.
İnşallah. İnşallah.
Çalışırsa çok güzel olur. Ama her şeyden alimden çıkar. Yani alim olmazsa olmuyor. Ve alimler Kur'an-ı Kerim manası biliyor. Alimler kitap biliyor. Alimler din İslam biliyor. O alimler olmazsa biz bir şey bilemiyoruz. Cahiller.